Soru 1. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilirse anlam tamamlanmış olur? Çok boyutlu, çok karmaşık olan edebiyat olayının bütününü, bir bilimin özel bir dalı olması gereken de bu olayın sadece sosyal yönünü, başka bir deyimle edebiyat olayıyla toplumsal hayat arasındaki karşılıklı ilişkileri inceleyecektir. Evet, tanımları verilmiş olan kavramları doldurmaya çalıştığımızda edebiyat olayının bütününü inceleyen bir kavramı getirmemiz lazım. Diğerinde de yine edebiyatın sosyal yönünü, toplumsal hayat arasındaki ilişkiyi inceleyen bir kavramı getirmemiz lazım. Bu şekilde bakıldığı zaman edebiyat bilimi ve edebiyat sosyolojisinin, özellikle toplum bilimi anlamında sosyolojinin ağır bastığını görüyoruz. Psikoloji, ruh bilim anlamında burada bir tanımı yer almamış. Felsefe, düşünüş biçimi burada yer almamış. Coğrafyanın da yine burada tanımını göremiyoruz. Tarih kuramı dediğimizde tarihin olayların nedenlerini, sonuçlarını incelediğini göreceğiz. O nedenle burada tanımı verilmemiş. Tanımı verilen seçenekler A'da yer almaktadır ve cevabımız A olacaktır. İkinci soruya bakıyoruz. Bu parçadan hareketle edebiyat ile ilgili olarak edebiyat bir güzel sanat dalı olarak öteki sanatlardan oldukça farklı gereç ve yöntem dağarcığına sahiptir. Edebiyat eserinin hemen her yönüyle insani ögeler, insana has bakış açılarıyla donanmış olmasını gerekli kılan bu gereç, yöntem ve içerik ögelerinin hemen hepsi doğal olarak edebiyatın insan odaklı bir sanat oluşuyla ilintilidir. Edebiyat sanatı insansız olamayışını, insana olan bağımlılığını bünyesindeki eserlerin dille meydana getirilmesi, hareketli yapıda olması ve zihinselliğe dayanması ile gerçekleştirmektedir. Evet, burada edebiyatın insan odaklı ve dil odaklı olduğunu görüyoruz. Diğer sanat dallarıyla aynı konuları ele alır. Ama burada konu yönüyle bir ortaklıktan bahsedilmedi. Eserlerinin tümü dille meydana getirildiği için zihinseldir. Evet, burada eserlerin dille meydana getirilmesi ve zihinselliğe dayanması doğru bilgi. Eserleri hemen her yönüyle insani ögelerle donanmıştır. Evet, insan odaklı bir anlayış olduğunu zaten söylemiştik. O nedenle cevabımız burada 2 ve 3 olan E seçeneği oluyor. Üçüncü soruya bakıyoruz. İnternetin sunduğu olanaklar yaşamımızı bir alıntılar ağı üzerine oturtmaktadır. Yaşamımız artık bir tür metinler arası yaşam biçimine bürünmüştür. Her türden bilgiye çok kısa bir sürede ulaşabildiğine göre özgün yapıtlardan, yetkinlik sahibi yazarlardan, yenilikten söz etmek güçleşmektedir. Başta internet aracılığıyla olmak üzere bilginin hızla aktarıldığı, sınır tanımadığı günümüzde postmodern olarak adlandırılan kuramcıların, düşünürlerin, yazarların kaleminde özgünlük tartışmalı bir kavram durumuna gelmiştir.
Evet, burada bakıldığı zaman ilerleyen teknolojiyle beraber özgünlüğün, yani metinlerdeki o farklılığın çok yer almadığını biz burada görüyoruz. Yani teknolojik gelişmeler edebiyat anlayışını doğal olarak niteliyor. Yani özgünlük kavramını yitiriyor. Teknolojinin dil üzerinde olumsuz etkileri vardır ama burada dille ilgili bir tanımlama ya da bir ifade yer almıyor. Bilimsel gelişmelere paralel olarak sanatta özgün olma durumu tartışmalı hale gelmiştir. Bu da yine çıkarılıyor ve sadece B seçeneğinde yalnız 2 burada çıkarılamıyor diyoruz. Dördüncü soru, bu parçalarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 1. Haliç'te bir vapuru vurdular 4 kişi. Demirlemişti, eli kolu bağlıydı, ağlıyordu. 4 bıçak çekip vurdular 4 kişi. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu. İkinci parça, hakim o halde ceza ölçüleri, hak, adalet ve kanunlar lüzumsuz, öyle mi? Reis bey öyle değil. Bunlar doktorun çare bulamayınca bütün bir uzvu budamaya mecbur kalması gibi iç tedavi üstünde tedbirler. Savcı efendim, merhamet ekmek olsa da insanlığa dilim dilim dağıtılsa payına hiçbir şey düşmeyecek lanetli budur. Evet, birinci metin coşku ve heyecana bağlı bir metin dediğimizde akla şiir geliyor. Bir şiirden alınmış, doğru. Birinci metinde amaç okurda zevk, coşku ve heyecan uyandırmaktır. Yani şiirde doğru. İkinci metin anlatmaya bağlı edebi metinler içinde yer alır. Oysa ki göstermeye bağlı demesi gerekirdi. Çünkü bir tiyatro metninden alınmış. İkinci metinde benzetmelere başvurulmuştur. Evet, burada yine işte adaletin, hukukun uygulanmasını veya işte o uygulamaları bütün bir uzvu budamaya benzetecek şekilde yorum yapıyor burada. Dolayısıyla benzetme var. Kurmaca gerçeklik her iki metinde de söz konusu, şiir ve tiyatro. Dolayısıyla burada cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde boş bırakılan yere ayraç içindeki kavram getirilemez? Duygu, düşünce ve hayallerin estetik haz uyandıracak tarzda ve özgün biçimde kelimelerle ifade edilmesi sanatına edebiyat denir. Doğru. Taş, mermer, çamur, boya gibi maddelere biçim veren sanatlardan biri de burada hat sanatıdır şeklinde boşluğa getirdiğimizde hat sanatının biraz farklı olduğunu, daha çok eski işte Osmanlı döneminde yapılan yazıyla daha çok görsel unsurlara hitap eden sanatlardan biri olduğunu görüyoruz. Yani dolayısıyla biraz tanımın dışında kalıyor. Kaldırımlar şiiri, Tutunamayanlar romanı, Dede Korkut hikayeleri fonetik yani işitsel edebiyatın bir ürünü. O nedenle fonetik sanatlardan olması doğru. Terzi, demirci, bakırcı, marangoz birer sanatçıdır. Bu şekilde bakıldığı zaman Onların da sanatçı olduğunu düşünebiliriz. Çünkü yaptıkları işlerden dolayı. Güldür Güldür Show, Komedi Dükkanı gibi tiyatro oyunları ritmik. Evet, oyun olduğu için hareketli sanatlara giriyor. Hat sanatını burada farklı bir gruba alıyoruz. Çünkü hat sanatının malzemeleri bunlar değil. O nedenle yanlışlık var. Cevap B seçeneği. Altıncı soruya baktığımızda ise yine verilen kavramların tanımlarını inceleyeceğiz. Yanlış olanı tespit edeceğiz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerde ayraç içinde verilen terimlerden hangisinin açıklaması yanlıştır? Bir duygu, tasarı, güzellik ve benzerinin anlatımında kullanılan yöntemlerin tamamı veya bu anlatım sonucunda ortaya çıkan üstün yaratıcılık sanat demiş. Doğru bir tanım. Yaratıcılık ve ustalık sonucu ortaya çıkan üstün ve değerli ürün, yani aslında sanatın ürüne dönüşmesi edebi eser. Edebiyat, müzik, resim, heykel, mimarlık, tiyatro ve benzeri insanda coşku ve hayranlık uyandıran sanatlar, güzel sanatlar. Doğru. Olay, düşünce, duygu ve hayallerin dil aracılığıyla sözlü veya yazılı olarak biçimlendirilmesine biz edebiyat diyoruz. Metinler ise bu edebi unsurların yer aldığı ürün olarak tanımlayacağız. Evrenin veya olayların bir bölümünü konu olarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgiye de evet bilim diyoruz. Çünkü deney, yöntem gibi, gerçeklik gibi kavramlar bilimi yansıtıyor. O nedenle burada da cevap D seçeneği oldu. Yedinci soruya bakıyoruz. Yukarıdaki türlerden hangisinin ait olduğu güzel sanat dalı yanlış verilmiştir? Edebiyat fonetik sanatlarda doğru. Tiyatro görsel sanatlarda değil, ritmik, dramatik sanatlarda, yani harekete biçim veren. Sinema dramatik sanatlarda doğru. Müzik fonetik sanatlarda doğru, yani işitsel. Bale de ritmik sanatlarda bu doğru. Tiyatronun verildiği sanat dalı yanlış. Cevap B seçeneği oldu. 8. soruya bakıyoruz. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyeceğiz. Bu soruda çağımızda Batı kültürü sanatlarla bilimleri sınıflandırmak, aralarına sınırlar çizmek için hayli çaba göstermektedir. Bu arada bilim ile edebiyat çatal üzerinde durmaktadır. Ama ne kadar tuhaftır ki bu iki insan çabasını birbirinden ayırmak için yapılan her girişim onları ayırmaktan çok birleştirmek yönünde geliştirmektedir. Edebiyat bilimin tüm ikincil özelliklerine sahiptir. Hiçbir bilimsel konu yoktur ki edebiyatını bir düzeyinde işlenmemiş olsun. Bu dünyada toplumsal, ruh bilimsel, tarihsel bilgilerin bir yeri vardır. Böylelikle edebiyat geniş bir evrensel birlik içindedir. Bilim gibi edebiyatın da araştırma yöntemi vardır. Bilimde dil yalnız bir araçtır. Bu araç bilimsel yapıtın yapısında saydamlaşır. Öte yandan dil edebiyatın hamurudur ve biçim kurmak kaygısındadır. Sanatlarla bilimler sınıflandırılırken en çok bilim ve edebiyat üzerinde durulmuştur. Evet, burada bilim ve edebiyat çatalı üzerinde durulmaktadır demiş zaten. Bilim ve edebiyat birbirinden ayırmak için yapılan girişimler onları daha çok birleştirmiştir. Evet, birleştirmek yönünde gelişmektedir. Yani ayırmak için yapılan her girişim. Bunu da burada görüyoruz.
Hiçbir bilimsel konu edebiyat eserinde işlenebilecek düzeyde ele alınmamıştır. Ama burada tam tersini söylüyor aslında. Hiçbir bilimsel konu yoktur ki edebiyatını bir düzeyinde işlenmemiş olsun. Yani bir şekilde bilimsel konular edebiyatta kendine yer bulur. Ne olursa olsun diyor burada aslında. O nedenle C seçeneği burada yanlış oluyor. Dil bilimsel bir eserde varlığını duyurmayacak biçimde kullanılırken edebiyatta varlık sebebidir. Evet, edebiyatta dil biçimsel olarak kurgu sebebi. Bunu zaten son cümleden de anlıyoruz. Bilim de edebiyatta kendi araştırma yöntemlerini geliştirmiş iki ayrı disiplindir. Onu da burada yer alan cümlemizde görüyoruz. O nedenle ikisi de doğru ve C seçeneği parçaya göre uygun değil diyoruz. 9. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Delirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahfesi yahut kafesi. Tarih biliminin verilerinden yararlandığını Çanakkale Savaşı'nı ele alması bakımından görebiliriz. Vezin ve kafiye gibi ahenk unsurlarından yararlandığını da yine dize sonlarındaki ses benzerliklerinden anlarız. Epik yani kahramansı, destansı bir biçimde yazıldığını da anlarız. Özgün bir niteliğe sahip olduğu, çünkü bir şiir, coşku ve heyecanı dile getiriyor. Bir sanat metni, sanatsal bir metin, dolayısıyla özgün. Çanakkale Savaşı ile ilgili bilgi vermek amacı değil, estetik zevk kazandırmak için yazılmış bir şiirdir diyoruz. O nedenle cevabımız E seçeneği oluyor. Numaralanmış metin türlerinin hangisi metin ve gerçeklik yönüyle diğerlerinden farklı sınıfta yer alır? Çanakkale Savaşı'nı anlatan Şu Çılgın Türkler romanı. Roman olduğu için edebi metin ya da sanatsal metin diyebiliriz. Mevlana'yı anlatan bir sempozyum bildirisi öğretici metin grubuna girer. Türkiye'deki eğitim anlayışını değerlendiren bir makale yine öğretici amaç taşıyan bir metin olur. Nurullah Ataç'ın Necip Fazıl'ı eleştirdiği Küskün Sanatkar yazısı yine burada öğretici bir metin olur. İstanbul'un fethini anlatan bir tarih kitabı da burada öğretici nitelik taşır. O nedenle burada A seçeneğinin sanatsal metin olduğunu görüyoruz. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi edebi bir metinden alınmış olamaz? Evet, edebi sanatsal metinlerde Üslup açısından yetkin ürünler yer alıyor. Sanatsal bir işleve sahip olunuyor. Hazreti Adem ile Havva 3 şey seçti cennetten çıkarmak için. Birincisi kelimeler, ikincisi aşk, üçüncüsü annelik duygusu. Kelimeleri Hazreti Adem aldı, annelik Hazreti Havva'ya kaldı ama aşk çok ağırdı. Evet, bu bir edebi metindir. Kurgusal unsurlar var. Bu yolculuğa kendimle başladım, seninle devam ettim ve kendimle bitiriyorum artık. Yazmaya başladığımda bendim, bitirdiğimde sen. Yine burada mecazi anlamda sözcükler görüyoruz. Edebi metindir. Havada bırakılan her cisim yere düşer. Buna sebep olan yer çekimi kuvvetidir. Cisimlerin ağırlığı ya da hafifliği yerin onları daha büyük veya daha az bir kuvvetle çekmesiyle ilgilidir. Evet, bunun bilgi verici bir metin olduğunu, yani öğretici tarzda bir metin olduğunu görüyoruz. Dil burada göndergesel işleviyle kullanılmış. Bazen insan kendi zamanını kurar sadece saatin yelkovanında mutlu kalabilmek için. Durdu sanırız aslında o arada zaman. Ancak bu avutur bizi değil mi yaşanan onca şeyden sonra? Evet, burada da yine kurgusal ifadeler var. Kitap okumanın tadını bilenler bilir ki okumak deniz suyu içmek gibidir. İçtikçe susarsınız, susadıkça içersiniz. Burada da yine mecazi anlamlara yer verilmiş. C seçeneğimiz edebi metin değildir diyoruz. 12. soruya bakıyoruz. Numaralanmış cümlelerden hangisi öğretici metinlerin özelliklerinden biri değildir? Dil daha çok alıcıyı harekete geçirme işlevinde kullanılır. Söz sanatlarına, kelimelerin mecaz ve soyut anlamlarına yer verilmez. Verilen bilgiler, yapılan açıklamalar örneklerle, tanımlarla pekiştirilir. Daha çok ansiklopedilerde, bilimsel kitaplarda ve ders kitaplarında kullanılır. Açıklamak, bilgi vermek, öğretmek amacıyla yazılır. Evet, bilgilere baktığımızda bilgi verme amacı var. Ansiklopedilerde, bilimsel kitaplarda kullanılıyor. Açıklama ve tanımlamalara yer veriliyor. Söz sanatlarına yer verilmiyor ama alıcıyı harekete geçirmeden ziyade dil şiirsel, sanatsal işleviyle kullanılıyor. Dolayısıyla burada cevabımız A seçeneği olması gerekir. 13. Edebi metin için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Edebi metinlerde sözcükler mecaz ve yan anlam özellikleriyle kullanılır. Doğru bir bilgi. Metindeki ögeler anlamsal, mantıksal ve biçimsel olarak birbiriyle ilişkilidir. Evet, bir bütünlük arz eder. Edebiyatın dolayısıyla edebi metnin malzemesi dildir. Doğru. Edebi metnin en temel özelliği kurmaca gerçekliğe sahip olmasıdır. Doğru. Yalnız kendisini oluşturan sanatçıyı yansıtır. Yani orada tabii toplumu da yansıtabilir. Farklı etkilenmeler olabilir. Yani bu yanlış bir bilgi olur. O nedenle cevabımız burada E seçeneği diyoruz.
14. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde parantez içindeki terim yanlış tanımlanmıştır? Duygu, düşünce ve isteği aktaran, sözü söyleyen kişidir. Yani iletişimi başlatan gönderici doğru. İletilen sözü, mesajı alan kişidir, alıcı doğru. Gönderici ile alıcı arasındaki iletinin gönderilme şekli. Yani yöntem, kanal doğru. Alıcının göndericiye verdiği cevap, yani öncelikle bir ileti var ve buna cevap verildiği zaman biz buna dönüt, geri bildirim diyoruz. Yani ileti ilk etapta göndericinin alıcıya gönderdiği mesaj. İletişimin gerçekleştiği yere de bağlam diyoruz. Bu da doğru. Burada cevabımız D seçeneği olacaktır. 15. soruya bakıyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? İletinin aktarılması için kullanılan soyut göstergelere sembol denir. Semboller aracılığıyla aktarılması doğru bilgi. Belirti, belirti gibi terimler dil dışı göstergelere örnektir. Doğru. İletişimde iletişimi başlatan, mesajı gönderen unsura ileti denir demiş ama biz ona kaynak ya da gönderici adını veriyoruz iletişimi başlatan unsura. Dolayısıyla yanlış bilgi. Doğal göstergelerde gösteren ile gösteren arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Doğru. Mimik ve jest, el kol hareketleri dil dışındaki iletişim göstergelerinin örnektir. Bu da doğru. Cevabımız C seçeneği olacaktır. 16. Bu parçada iletişim ögeleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Makedonya Kralı Filip bir gün oğlu İskender'in hocası olan Aristoteles'e kızar ve onu aşağılamak için ne olacak sanki senin yerine bir köle tutar, onun oğlumla ilgilenmesini ve eğitmesini sağlarım der. Bu sözler üzerine ünlü düşünür kendinden emin bir şekilde krala evet majesteleri iyi fikir. O zaman çok geçmeden iki köleniz olur diye karşılık verir. İletişimle ilgili unsurlara baktığımızda iletişimi başlatan kişi Makedonya Kralı Filip gönderici oluyor. Doğru. Burada saray bağlam ifadesi belirtilmiş ama hani sarayda geçtiğine yönelik bir ifade göremiyoruz. Aristoteles alıcı doğru. Aristoteles'in kralın sözüne cevap vermesi geri bildirim dönüttür doğru. Makedonya kralı Filip'in sözleri ise ileti olmuştur. Yani sarayda geçtiğine dair bir ifade olmadığı için bağlamın saray olduğunu söyleyemeyiz. O nedenle cevabımız B seçeneği olacaktır. 17. soruya bakıyoruz. Bu parça iletişim unsurları bakımından değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aristo ders esnasında öğrencilerinden birine bir meseleyi en ince ayrıntısına kadar izah ettikten sonra der ki anladın mı? Evet der öğrencisi. Aristo ama sen de anladığına dair bir işaret göremiyorum der. O işaret nedir diye sorulduğunda güler yüz evladım güler yüz, anlamış olsaydın sevinirdin der. Evet, burada iletişimi Aristo başlatıyor öğrencisiyle konuşarak.
Anladın mı ifadesiyle iletiyi gönderiyor. Öğrenci mesajı alıyor ama bunu ses kanalıyla, yani konuşma biçiminde yapıyor, yazılı olarak değil. Ve bu bir derslikte geçiyor çünkü öğretmen ile öğrenci arasında. Dolayısıyla bağlam doğru. Cevabımız D seçeneği diyoruz. 18. Bu parçadaki iletişim ögeleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Öğretmen Türkçe dersinde fiilimsiler konusunu anlattığı derse şu şekilde devam etti. Çocuklar, 3 çeşit fiilimsi vardır. Bunlar isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiildir. Öğrenciler konuyu kavramak için can kulağıyla öğretmenlerini dinlediler. Daha sonra öğretmen sınıftan fiilimsilerin çeşitlerini saymasını istedi. Öğrencilerden Efe söz alarak fiilimsiler isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olarak sınıflandırılır dedi. Evet, burada alıcı öğrenciler, gönderici öğretmendir. Doğru. Bu iletişim ortamında kod Türkçedir. Yani kod dediğimiz o iletişimin gerçekleşmesinde mesela ses, söz kullanılıyorsa onun algılanma şeklini sağlayan unsura kod diyoruz. Doğru. Öğretmen iletinin alıcıya ulaşmasında sözlü kanalı seçmiştir. Doğru. Öğrencilerin ders gördüğü sınıf bağlamdır. Yani iletişimin geçtiği yer. Bu da doğru. Dönüte yer verilmemiştir diyor ama burada Efe, öğrencilerden Efe söz alarak bir cevap veriyor. Yani dönüte yer verilmiş. Bu yanlış bilgi. O nedenle cevabımız E seçeneğidir. 19. soruya bakıyoruz. Numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Yalnızca düşünceyi aktaran bir araç değildir dil. Yani dilden bağımsız ve dilin öncülü bir düşünce yoktur. Her dilin kendine özgü sınırları vardır. Bu sınırlar o dili kullananların yaşam biçiminden kaynaklanır. Dil ve düşünce karşılıklı etkileşim içindedir. Bireysel ve toplumsal etkenler hem dili hem düşünce kalıplarımızı belirler. Bu etkenlerin değişimi dilimizi ve düşüncelerimizi değiştirir. Aslında parçaya baktığımızda dil ve düşünce arasındaki ilişki ele alınıyor. Dikkat edildiği zaman bütün cümlelerde dil ve düşünceye yönelik unsurlar görüyoruz. Fakat burada her dilin kendine özgü sınırları vardır. Bu sınırlar o dili kullananların yaşam biçiminden kaynaklanır dediğimizde burada dilin kullanımından bahsediyor. Yani parçadaki konunun dışına çıkılıyor. O nedenle cevabımız 2 numaralı olan D seçeneği olacaktır. 20. soruda bu parçanın başına düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir? Giriş cümlesi olması gerekiyor. Böyle olması da doğaldır. Kitabını satmıştır, çoktandır bulunmamaktadır ama satmak ille de anlaşılmak, beğenilmek anlamına gelmez. Birkaç sayfa ya da birkaç satır okunduktan sonra bir kenara da atılmış olabilir kitabınız. Buna karşılık çoktan ortadan çekilmiş bir kitabı yeniden okumak için arayanların çıkması sevindirir insanı. Ama sevinç kaygıyı yedeğinden getirir. Evet, aslında burada anlatılanlar, yani bir yazarın kitabı çıktığında tabii ki mutluluk duyar ama bir de okunmazsa kaygısı oluşur diyor. Yani sevinçle beraber kaygının olduğu. Dolayısıyla bununla ilgili bir cümle olmalı. Herhangi bir kitabın yeniden yayınlanması söz konusu olunca işin sevincinden önce kaygısı çöker içime. Evet, sevinç ve kaygının bir arada verildiği için olma ihtimali var.
Diğer seçeneklere bakıyoruz. Gerçek bir yazar kitabının sanattan anlamayan kişilerce ele alıp okunmasından mutlu olur mu? Parçada bahsedilmiyor. Destekleyici bir ifade yok. Yapıtın oluşturulması sırasında size yöneltilen eleştirilere yanıt verseniz bir türlü, vermeseniz bir türlü. Kendisine yönelik bir eleştiri yapılıp yapılmadığını burada anlayamıyoruz. Yazar ortaya koyduğu yapıtında toplum sorunlarını ele almışsa adından söz ettirir. Toplum sorunlarını ele almak gerekliliğinden bahsedilmiyor. Kitap okuma alışkanlığının yaygınlaşıp kökleşmesini sağlamak için halkın seviyesine inmek gerekir. Bu şekilde bir destekleyici ifade de yok. O nedenle sevinç ve kaygı ifadesinden dolayı cevabımız A seçeneği olacaktır diyoruz.